Ne olursa olsun stres yapmayacaksın. Ayrıca strese girmen için bir sebep kalmadı.
Anne?
Şimdi daha iyisin ya.
Evet. İyiyim.
Gitmeden önce kızıma çok büyük bir iyilik yaptın canım. Aslında onun hayatını kurtardın. Hatanın büyüğü bende biliyorum. Yaşadıkları hayat, bütün o parıltılı hayat. Gözlerimi kör etmişti. Çok teşekkür ediyorum. Aa, evet. Bir de bunu söyleyecektim. Duruşma günü yarın. Senin ve Raj'ın boşanma davası. Senin ve Raj'ın boşanma davası. Senin ve Raj'ın boşanma davası. Hayır, sen sakın endişe etme, tamam mı? Evliliğin sona erecek belki. Ama senin sorun yaşamana izin vermeyeceğiz, tamam mı?
Benim kendime olan inancım tam anne. Raj'ın mutluluğu benim mutluluğum demek.
Berhudar ol.
Kaşık.
Vay helva! Şila abla benim için helva yapmış.
Babli! Hayır, hayır. Senin için değil. Bu Raca abimle Sarita yenge için, tamam mı?
Ama abla en azından bir kaşık alayım.
Hayır.
Of of.
Pekala. Şimdi sıra helvanın sihrini konuşturmasında. Daha önce olmayan şey bugün olacak. Nasıl, beğendin mi abi? Bunu yengem için özel yaptım. Çünkü onu hoş tutmak zorundayız. Tatlı insanı mutlu eden bir şey. Değil mi abi?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Aa abi, benim çok uykum var. Yatmaya gidiyorum. Aa, hoşça kal. Hoşça kal yenge. Afiyet olsun.
Ha. Helva güzeldi değil mi?
Evet.
Helvadan sonra hiç bu kadar gülmezdik biz.
Evet.
Sadece helva olsa tamam. İçinde aşk iksiri var. Bugün bu aşk ikinizin de aklını kaybetmesine neden olacak. O yüzden hazır olun. Sizi tutku dolu bir gece bekliyor.
Hey!
Ne?
Bana vuruyorsun.
Ne?
Raj nerede Kamla? Bak saat kaç oldu? Hala dükkana gitmedi.
Sabahtan beri kapıyı birkaç kez çaldım ama açan olmadı. Ne olduğunu bilmiyorum.
Şimdi anlarız.
Aa babacığım, sen otur. Ben gider abimi ve yengemi çağırırım.
Tamam git sen.
Ey yüce Tanrım! Geç de olsa doğru yolu bulduruyorsun. Çok şükür. Raç her şeyin farkında artık. Sarita ile yaşamanın farkına vardı. Ona ilgi göstermeye başladı. Tanrım, son bir ricam daha var. Rac'ıma biraz akıl ver, boşanma davasından vazgeçsin. Bu evliliğin önemini anlasın. Ve lütfen Sarita'yı tüm kalbiyle kabul etsin.
Abi! Yenge! Abi! Kapıyı açın.
Neden başım bu kadar ağrıyor? Ah! Raj!
Yenge! Abi kapıyı aç. Günaydın yenge.
Günaydın.
Aa! Yenge, geceniz nasıl geçti?
Ah Tanrım! Saat 11 olmuş. Raj, çabuk uyan, saat 11. Dükkanı açman gerekiyor.
Evet abi. Babam ne der biliyorsun. Oldu mu şimdi? Bu saatte dükkan açılır mı?
Uyuyakalmışım. Başım çatlıyor sanki.
Bu arada abi, sen sadece okula giderken böyle uyurdun. Yenge, bütün gün prova yapardı. Sonra da bütün gece <laughs> geç vakte kadar uyumaz, oyunlarını yazardı. Sabahları da geç kalkar, sonra provalara yetişmek için o telaşla çıkardı. Abi, anlaşılan o günler geri gelmişe benziyor ha?
O günleri anlatılanlardan biliyordum. Geldiğimden beri sadece dükkana gidip geliyor.
Yenge, ne biliyor musun? Abimin bütün arkadaşları ondan hep övgüyle söz ederdi. Herkes hem oyunculuğunu hem yönetmenliğini beğenirdi. Gerçekten çok iyiydi. Değil mi abi?
Uzatma.
Evet. Ben de bir şey duymuştum. Şöhret olmak istediğini. Sadece Hindistan'da değil, tüm dünyada. Bu onun hayaliymiş.
Şila kızım neredesin?
Raj, neden hayallerinden vazgeçtin? Bunu ben de isterim. Kocamın büyük bir törenle ödül aldığını görmeyi, insanların seni alkışladığını. Söyle bana Raj, neden bütün bunlardan vazgeçtin?
Bu soruların artık bir anlamı yok. Bunlar faydasız konuşmalar. Hepsi geçmişte kalmış şeyler.
Arkadaşınla paylaşmayacak mısın?
Divya gittikten sonra her şeyi bıraktım. Tiyatro bir dönem benim bütün hayatımdı. O gittikten sonra sahneye çıkarken hep tedirgindim. Elimde kalan tek şey Divya'nın anılarıydı. Ve o anıların verdiği acı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.